Herkese merhaba, batufavs kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gene lezzetli ve sponsorsuz bir video ile birlikteyiz. Bu yüzden kanalıma abone olup önceki videolarımı izleyip o videolarımı beğendiyseniz beğeni bırakıp bu videonun altına da yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bugün sizlerle birlikte atıştırmalık kategorisinde en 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 vazgeçilmez, akşamları televizyon izlerken ya da film izlerken ya da Netflix izlerken birçoğumuzun vazgeçilmezi olan cipsleri tadacağız. Bugün Samba markasının bulabildiğim versiyonlarını tadıp en lezzetli Samba hangisiymiş ona karar vereceğiz. İlk olarak hangi cipsleri tadacağız? Bir bakalım. Samba Nacho. Daha sonra baharat aromalı Samba Taco. Daha sonra barbekü soslu Samba Barbekü. Samba Klasik. Evet, sadece bu 4 cipsi aldığımı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Sambaların tırtıklı versiyonunu da aldım. Evet, acı baharat çeşnili Samba Tırtıklı, barbekü sos çeşnili Samba Tırtıklı Maxi barbekülü. Bunun tadı acaba bu barbekülüyle aynı mı? Gerçekten merak ediyorum. Ben farklı olduğunu düşündüğüm için ikisinden de aldım. Samba sade patates cipsi tırtıklı. Bunun da mesela sade patates cipsiyle, yani şunla aynı olup olmadığını merak ediyorum. Yani aynısının tırtıklısı mı? Ama formları farklı olduğu için bence tatları da farklıdır. Ve son olarak da pesto sos çeşnili Samba Maxi Pesto. Cipslerimiz burada kalabalık yapmasın. Malum çok. O yüzden aşağı alıp sırayla açmaya başlayalım. Önce tırtıklılardan mı, sadelerden mi başlasam bilemiyorum. Önce şu ufaklıklardan başlasak iyi olur. İlk olarak takoyu açalım. Takonun çok yoğun baharat mısır cipsi kokusu var. Samba takoyu kokladığınız zaman yoğun bir toz biber kokusu alıyorsunuz. Onun dışında da böyle mısır cipsinin o değişik bir kokusu var ya, konflekslerde de oluyor. Onun gibi bir kokusu var. Hemen içinden bir tane alıp tadına bakalım. İnceliğini şu şekilde görebilirsiniz.
Çok yoğun bir baharat tadı var. Onun dışında da mısır cipsi, yani klasik bildiğimiz diğer cipsler gibi. Özellikle Doritos'a benziyor tadı ama daha yoğun bir baharatı var ve mısır cipsi tadını alabiliyorsunuz. Ama daha çok sade yemektense cips sosuyla, dip pas sosla ya da yoğurt sosuyla falan yemenizi tavsiye edebileceğim bir cips. O yüzden şimdilik bunu kenara alalım. Nacho peynir cipsinin tadına bakıyoruz. Evet, paketler rahat açılıyor. Bazen bazı cips paketlerinde şuralardan yırtılma oluyor, patlıyor vesaire. İçerisine fazla hava koydukları için sanırım. O yüzden sambaların ilk iki açtığımda herhangi bir sorun yaşamadığım için memnun kaldım. Çünkü cips paketinin patlaması ya da yandan yırtılması çok kötü oluyor. Kırıntılar etrafa saçılabiliyor. Bunda normalde nacho peynir ya da peynir soğan aromalı cipslerin yoğun kokusundan yok. Hatta hemen hemen sadece mısır cipsi kokusu geliyor. Bakalım tadı da öyle mi? Bu arada içeriğini şu şekilde göstereyim. Hatta şunu da koyayım. Hemen hemen diğer cipsle aynı renkte. Sadece takolu olan biraz daha koyu. Bu biraz daha açık renk. Evet, hemen tadına bakıyoruz. Bu arada cipsin yoğunluğunu şu şekilde göstereyim. Bunu çok beğenmedim. Diğer peynirli cipslere göre biraz daha biber baharatlı ya da bilmiyorum başka bir baharatlı bir tadı var. Hani peynir tadını çok alamadım açıkçası. Belki de diğer cipsten mi diyeceğim ama sanmıyorum. 2-3 tane yedim çünkü. Bunu da en son puanlama için sona bırakıyoruz. Şimdi sıradaki barbekü. Barbeküyü deniyoruz. Evet, bunu da herhangi bir şekilde patlamadan açtım. Oo. Çok yoğun. Böyle hamburger zincirlerinde patatesin yanında aldığımız, artık parayla alıyoruz sanırım onları da, eskiden bedavaydı. Parayla aldığımız barbekü soslara benziyor kokusu.
Şöyle inceliğini gösterebilirim. Hemen hemen tüm cipsler aynı kalınlıkta ve aynı şekilde, sadece renkleri farklı görünüyor. Gerçekten güzel bir tadı var. Bunu da en son puanlama için şöyle bırakalım. Evet. Sırada Samba Klasik var. Klasik ince patates cipsi. Bakalım diğer markanınki gibi ince mi? Biraz ağır bir yağ kokusu var. Bakalım lezzeti nasıl? Birazcık böyle internette karides cipsi olarak, sanırım karides cipsiydi. Karides cipsi olarak araştırırsanız böyle beyaz büyük büyük <laughs> parçalardan cipsler yapıyorlardı. Galiba ünlü YouTuber'lar da yapmıştı. O tarz bir yapısı var kocaman. Şöyle göstereyim. Oldukça büyük bir yapısı var. İlk başta paketi açınca böyle bir yoğun koku, yağ gibi bir koku geldiği için tadının çok başarılı olacağını düşünmemiştim ama bu incelikte satılan diğer cipse göre aynı tatları. Tuz oranı falan da çok güzel. İnceliği de çok iyi. Evet, bu da gerçekten başarılı. Bunu da en son oylama için kenara koyuyoruz. Samba tırtıklı sade patates cipsini deneyeceğiz. Evet, bu da çok rahat bir şekilde açıldı. İçerisinden bunun da diğer Samba Klasik gibi yoğun bir yağ benzeri bir koku geldi. Bu arada içinde ne? Palm yağı varmış. Bitkisel yağ varmış. Sanırım bu yoğun yağ kokusu bitkisel yağ kokusu. Biraz ayçiçek yağı gibi kokuyor. Ama diğerinin tadı güzeldi buna rağmen.
Böyle güzel bir parça bulayım. Şekli bu şekilde. Tırtıklarını görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tırtıklı bir yüzeyi var. Bu da oldukça başarılı olmuş fakat birazcık o diğer bu kategorideki tırtıklı patates cipsine göre birazcık o yoğun patates aromasındansa tok bir yağlı tadı var. Yağlı tadı var. O yüzden emin olamadım. Bunu en son tekrar deneyeceğiz. Tırtıklıları şöyle koyalım. Bunları da böyle dizelim. Sizler için güzel bir görüntü olsun. Evet. Şimdi Samba tırtıklı Maxi Barbekü'yü deniyoruz. Evet, bu da çok rahat bir şekilde açıldı. Cipsi biraz şöyle havasını oynayıp birden çekerseniz çok rahat yırtılmadan açılıyor. Diğer cipsler şöyle açtığınız zaman yırtılıyor paketleri. Bunun yırtılmıyor. Samba'nın paketlerinin açılışı diğer cips markalarına göre daha rahat ve kolay. Bu biraz barbeküden çok diğer barbekülü cips küçük olan, yani şu cipse göre biraz daha hafif bir kokusu var. Ketçapımsı bir kokusu var. O diğeri bildiğiniz fast food restoranlarında verdikleri barbekü sos gibi kokusu vardı. Ama bunun biraz daha ketçapımsı bir kokusu var. O yüzden güzel bir tane bulup size yapısını göstermek istiyorum. Sanırım birazcık sallamışım, kırılmış. Ama büyük bir tane bulamadım.
Evet. Sanırım şu rahatça görebileceğiniz bir şekilde gösterir size. Böyle tırtıklı bir yüzey var. Oldukça büyük parçalar halinde tırtıklı. Kokusu diğer barbekülü cipse göre biraz daha zayıf. Tadına bakalım. Tırtığı güzel. Tırtıklı tadı da güzel. Ama diğer barbekülü cipste şunda daha fazla barbekü lezzeti, aroması ve baharat alırken bunda birazcık tatlı ketçap tadı aldım. O yüzden bunu da kenara koyuyorum. En son hepsinin tadına bakıp en güzeli hangisi onu seçeceğim. Ve şimdi sırada acı baharatlı samba tırtıklı var. Bunu gerçekten merak ediyorum. Bir de pesto soslu en sona bıraktığımı merak ediyorum. Evet, bu da kolaylıkla açıldı. Şu şekilde içeriğini gösterebilirim. Hemen hemen tüm cipsler aynı renkte. Bunun tırtıkları biraz daha küçük, ızgara şeklinde. İçerisine ne koymuşlar tam olarak bilmiyorum, bakacağım. Çok normal bir tad alıyorsunuz. Yani normal bir tad alıyorsunuz derken patates cipsi tadı alıyorsunuz. Daha sonradan böyle bir toz biber yemişsiniz gibi ağzınızda yanma oluyor. Ya da böyle Acı biber turşusu tarzında. Önce ısırırsınız, acısı sonra gelir ya, öyle bir tadı var. İçerisinde acı baharat çeşnisi varmış. Şeker varmış. Domates tozu, soğan tozu, pirinç unu, sarımsak tozu, maydanoz tozu falan varmış. Aromasını alabiliyorsunuz. İçerisindeki tüm aromayı size veren bir cips. Ve tadı da güzel, lezzetli. Tavsiye edebilirim. Ve son olarak en çok merak ettiğim pesto sos çeşnili tırtıklıyı deneyeceğiz. Hop. Patladı sandım. Oh. Yoğun bir şekilde pesto sos böyle karışık, hani makarnada yediğiniz zaman hazır pesto soslar, makarna sosları var. Hiç denediniz mi bilmiyorum. Onlardan denediyseniz aynı onların pişme aşamasındaki kokuyu vermişler içerisine. Gayet başarılı ve gayet güzel kokuyor. İçeriğini şu şekilde göstereyim. Diğerlerine göre biraz daha rengi açık. Şu şekilde büyük tırtıkları var. Tadı gerçekten başarılı. Gerçekten pesto, pardon. Gerçekten pesto başarılı bir cips olmuş. Şimdi hepsini tek tek deneyip en güzel hangisi ona karar vereceğim. Evet, şimdi hepsini açtığımıza ve tatlarına baktığımıza göre tekrar tadıp en güzel hangisi ona karar vereceğim. Bu sefer tırtıklılardan tırtıksızlara doğru gitmek istiyorum. Çünkü tırtıksızların, yani bu küçük pakette olanların, küçük demeyeyim daha doğrusu 130 gramlıkların 200 ve şu 135 gramlık, gerçi hepsinin gramajı farklıymış. Bu büyük cipslere göre aromaları daha yoğun olduğu için önce bunları deneyeceğim, puan vereceğim. En son bunları deneyeceğim. Onun için ilk olarak pesto sosluyu puanlayalım.
Güzel, başarılı. Pesto sos tadını da alıyorsunuz. Ama içerisinde biraz daha böyle ferah, nanemsi, peynirimsi, sarımsağımsı, hani o yoğun aromayı hissedemiyorsunuz. Daha çok böyle o pesto sosun ekşimsi, nasıl anlatsam bilemedim. Öyle bir tadı var. Biraz da çok yoğun bir şekilde kremamsı bir yağ tadı alıyorsunuz. O yüzden buna 4 veriyorum. Bu çok fazla sossuz olarak tercih edeceğim bir cips değil. O yüzden bunu 4 ile kenara koydum. Şimdi sadeyi deniyorum. Bazıları yorumlarda beni eleştirmiş. Hani sen nasıl bu puanı veriyorsun vesaire. Arkadaşlar bu benim kendi kişisel fikrim. Yani buradaki cipslerin hepsini deneyip senin tercihin mesela pesto soslu olabilir, acı baharatlı olabilir, benimki barbekü olabilir, nacho olabilir. Hani herkesin zevki ve damak tadı farklı olduğu için. O yüzden hepiniz kendinize göre bu cipsleri deneyip videonun altına yorum yaparsanız ben de en güzel hangisi ya da en çok siz hangisini yiyorsunuz onu öğrenebilirim. Ama sadece benim puanlamama göre beni eleştirmek bence biraz bencillik. Bu bildiğiniz standart sade patates cipsinin tırtıklısı. Biraz daha yoğun tuz olabilirdi. Biraz tuzu şey geldi bana. Az geldi. Diğer cipslere göre kıyasladığımda. O yüzden buna 3 veriyorum. Bunu da pestanın yanına gönderdik. Evet, sırada o ince klasik cipse benzeyen, ismini vermeyeyim şu an. Hadi vereyim. Lay's'e benzeyen Samba Klasik var. Bunun tadı çok güzel. Tıpkı diğer rakibi olan cipse benziyor. Birebir hani daha önce onu yediğim için bununla kıyaslıyorum. Daha önce bunu yeseydim onu da bununla kıyaslardım. Yanlış anlaşılmasın. Zaten herhangi bir sponsorluk yok. Tamamen kendim parasını verip alıyorum bu ürünleri. O yüzden kimse alıp gücenmesin. Neyse, kısaca tadını yorumlarsak bu başarılı olmuş. Tıpkı diğer rakibi gibi tadı var. Tuz oranı da ideal.
Sadece içindeki yağdan sanırım damağınızda biraz böyle yağımsı, katı yağ tadı bırakıyor. İçinde büyük ihtimal trans yağ yoktur yazıyor da trans yağ yoktur tabii ki. Ama herhalde kullandıkları yağ karışımından dolayı böyle bir damağınızda yağlı bir his bırakıyor. Diğerinde mesela böyle bir hissiyat olmuyor. Ama gene de başarılı olduğu için buna 6 veriyorum. Daha sonra acı baharat çeşnili patates cipsi tırtıklı olanı deniyoruz. Rakiplerine göre biber tadını çok güzel aldığınız bir cips. Ama sanırım Samba'nın tüm cipslerinde o damağınızda az önce bahsettiğim yağ tadını bırakıyor. Aroması çok güzel. Tuzu vesairesi çok iyi. Tatlı toz biber tadı alıyorum. Ama yine de o yağ tadı biraz beni rahatsız ettiği için buna da 6 veriyorum. Yani sossuz olarak yiyebileceğiniz bir cips bu da. Şimdi tatmadıklarımı şöyle alayım. Karışmasın. Evet, tırtıklılardan devam edelim. Evet, şimdi Barbekü Maxi tırtıklıyı deniyoruz Samba. Ama barbekü klasmanında değil. Daha çok bu Heinz markasının tatlı ketçapları var. Şekerli sanırım, bilmiyorum. Ya da normal ketçabı sanırım şekerli. Sanki ondan dökmüş gibi bir tadı var üstünde. Hani tatlı ketçapla yiyormuşsunuz gibi. Barbeküden biraz uzak bir cips olmuş. Ama tadı çok güzel. Ben beğendim daha doğrusu. O yüzden bunu da tavsiye ederim. Sossuz bir şekilde çok rahat yiyebileceğiniz bir cips. Buna 7 verelim. Cipsler çok fazla olduğu için hepsi görünmüyor. Evet, şimdi taco ile devam ediyoruz.
Mesela çok enteresan. Aynı cips markası, farklı çeşitler ama bunlarda mesela o yağ tadını çok yoğun olarak damağınızda hissederken bu cipste sadece baharat ve aromasını hissediyorsunuz. Kıtırlığı falan çok güzel. O yüzden bunu da tavsiye ederim. Buna rahat bir şekilde 8 veriyorum. Ama bu sade yediğiniz zaman belli bir süre sonra içinize bayabilir. O yüzden bunu yoğurt sosuyla ya da herhangi bir dip bas sosla, cips sosuyla vesaire ya da avokadolu sosla falan yiyebilirsiniz. Başarılı olmuş. Buna 8 veriyorum. Ve sırada iki cipsimiz kaldı. Barbekü ve nacho, peynirli olan. Önce peynirli olanı tatmak istiyorum. Evet, bu da çok güzel bir cips olmuş ama peynir tadından çok yoğun bir soğan tadı, böyle soğan sarımsağımsı bir tadı var. O yüzden buna da 6 veriyorum. Belli bir süre sonra o soğan sarımsak tarzı bir tadı var. İçinde sanırım soğan tozu varmış, domates tozu varmış, sarımsak tozu da, soğan ve sarımsak varmış. O soğan ve sarımsağın yoğun bir şekilde aromasını ve tadını alıyorsunuz. O yüzden buna 6 veriyorum. Ve son olarak hem kokusuyla hem tadıyla açar açmaz beğendiğim, mükemmel olan bana göre şu anda bu denediklerim içerisinde sanırım en iyi puanı tattıktan sonra vereceğim küçük barbekülüye geldik. Büyük olan barbekülü bu kadar başarılı değildi, tırtıklı olan, maxi tırtıklı olan. Fakat bunun aroması oldukça başarılı görünüyor. Evet, gerçekten bahsettiğim gibi bu hazır üzerine barbekü sos dökmüş gibi bir tadı var. O yüzden çok başarılı. Buna da 8 veriyorum. Çünkü bunda çok rahat aromasını ve barbekü sosun tadını alıyorsunuz. Fakat maxi tırtıklı olan da alamıyorsunuz. O yüzden bu başarılı olduğu için buna 8 verdim. Evet, bugünkü sponsorsuz olan lezzet tadımımda videoya yorum yapıp beğenirseniz sevinirim bu arada. Barbekülü ve takoluyu beğendim. Takoluyu soslu yiyin.
Barbekülüyü sade yiyebilirsiniz. Siz de eğer Samba cipsleri seviyor, beğeniyorsanız ya da herhangi bir tane Samba cips yediyseniz videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Ben de böylece sizin hangi Samba cipsi sevdiğinizi öğrenmiş olurum. Bu arada beni Instagram ya da TikTok'tan takip ederseniz orada bu cipsler için sos yaptığım bir videom var. Onu da beğenip takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki lezzetli videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.